Merhaba arkadaşlar, ben erşa Gamers'tan Şahin. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bad Piggies. Bu daha önce oynamıştım ama bayağı bir iki sene oldu. Şimdi hemen başlayalım. Sesi de müziği de açık ama inşallah bir şey olmaz. İlk baştan başlayalım. Güncellenmiş galiba. Zombi. Zombi mi? Domuz. Evet. Bunu geçen bad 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 diyor. Geçebilir miyiz? Usta.
I love RPGs.
Allah, reklam girdi.
What's been missing?
Çıkar mısın şu reklamdan? 25 saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Bu arada videodan bahsedelim. Ya böyle kasıntılar oluyormuş. Bir önceki videoda da söyledim. Onu düzeltmeyi bulamadım. İnşallah yani bu videolarda olmaz. Asphalt 8 FIFA 15 çekmeyeceğim. Çünkü onları yükleyince tablette yer kalmıyor. Yani yer kalıyor da o biri 2 GB, biri 1.5 GB, birisi de ötekisi de 1.5 GB oluyor, size 3 GB yok. Öteki oyunlar, seriler, meriler, video programı. Bir de video çekiyorsunuz. O videoya yer kalmıyor sonra. İşte o yüzden FIFA 15 ile Asphalt 8 çekmeyeceğim. Böyle değişik değişik oyunlar çekeceğim. Lambaya bas diyor. Nasıl yapıldığını gösteriyor galiba gördüğünüz gibi. Evet. Dengede durmasını söylüyor. İlk önce tekerleklerimizi koyalım. Sonra bloklarımızı koyalım. Ve domuzumuzu koyalım. Tamam diyelim. Şimdi bu hiç sade böyle. Bunda motor falan da var. Hiç ellemiyoruz. Bu kendisi gidiyor. İlk bölüm olduğu için anlatıyor tabii ki böyle. <laughs> Sesleri falan acayip. Biraz kısalım. Şimdi bunda değişik olarak gördüğünüz gibi şu şuraya olacak. Şöyle. Böyle. Püskürtücü var. Burada tuş çıktı hemen. Azıcık geri gitseymiş olurmuş. Şuradaki şeyi alırdık. Böyle basaraktan ilerleteceğiz. Bunun motorları da var. Yani ilerideki bölümlerde göreceksiniz. Onu alamadık çünkü geri gidemiyoruz. Aslında iki tane olsaydı bir yöne koyardık. Yine mi reklam? Ve Boom Beach. Ben bunu izlemiş ben bunu oynuyorum. Çok güzel.
Questionable strategy?
<laughs> Manyak ağacı taş yapıyor ya. Ağaca bomba atıyor. Tavsiye ederim oynamanızı. Çok güzel bir oyun. Bakın gördüğünüz gibi. Bunda iki tane video var. Geri gideceğiz galiba. Hem şuraya hem şuraya koyacağız. Tamam. Şimdi Allah, yanlış yere bastım, yanlış yere bastım, yanlış yere bastım, yanlış yere bastım. Bu tarafa gideceğim, bu tarafa gideceğim. Yeniden yapalım. Saniye geçiyor çünkü. Belli bir saniye içinde gitmemiz lazım.
Oba. Şuradaki şeyi alalım. Alamayacağız, çok geç. Gücümüz yetmedi. Geri geldim. Dıdın. Kazandık. 7 saniye içinde yaptık galiba. Yok, yapamamışız. Bunda da sadece bunu koyuyorsunuz. Tamam diyorsunuz. <laughs> Bu niye böyle bir şey yapmışlar anlamadım. İyi, kazandık. 4 saniye içinde yaptık ya. Yapamadık mı? Gördüğünüz gibi burada seviye açıldı. Şimdi diğerine geçelim. Aha. Şimdi gördüğünüz gibi pervane var. Bunu açıyorsunuz, kendisi çalışıyor. Bir de bunu motora taktım mı bunu? Oh, patladık bir de. Evet. Çok değişik seriler çekeceğim ya. Şimdi hemen açalım. Çok yavaşsın be. Artık motorlara falan geçelim. Bu kutular taş falan olacak. Tekerlekler, lastikler falan açılacaklar. Evet, sadece bu kadar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sen bana sabır ver ya. Nerede bu millet? Ne zaman açılacak bu taş? Şimdi şunu açacağız. Hadi be, hadi be. Şunu kapatalım. Çarpma çarp. Allah belanı ya. Bak işte. Çarpmasın diye biraz hızlı kestim ama. Şöyle yapalım. Hadi hayır ay of be, tamam, bu sefer gördüğünüz gibi taktik. Hop bitti. Kırılmadan bitti ama. Ana kırılmış bir. 10 saniye içinde bitiremedik, o kötü oldu. Yine reklam. Bu reklamları ne yapacağım ya? Bunu tavsiye etmiyorum, oynamayın, hiç güzel bir oyun değil. Yüklemedim ama bir baksanıza şuraya, grafikler falan hiç güzel değil. İndirmeyin lan bunu. İndirmeyin. Rıtıt. Tamam. Hadi taş gelsin. Aha bak, gördüğünüz gibi tekerlek geldi. Bu da acayip. Şu şuraya geçsin. Şu şuraya. Şu şuraya. Bu da böyle. Ama bir dakika. Şunu şuraya, şunu şuraya alırsak lastiğin üzerine gideriz. Daha bu lastik bir motorsuz çalışıyor. Motor çalışan lastik de var. Uçuyor böyle. Aha kırıldı bile. Dıdınt.
Yine reklam çıkacak. Ne çıkmadı iyi. Aha, kola. Kolayla da ateş edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu buraya takıyorsunuz. Böyle dokunduğunuzda dönüyor. Şunu da şuraya takalım. Göreceksiniz bunun yeşili falan da var. Şunu bastığınız anda <laughs> çok iyi ya. Böyle hepsi falan açık oluyor. Böyle bayağı bir dünya kadar şey açık oluyor. Çerçeve açıldı. Bu değişik bir map. Hadi. Bak gördüğünüz gibi sarı ola açıldı bu sefer. Sarı ola ne ya? Gazoz açıldı. Şöyle yapalım. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Sen... Ne yaptın hacı sen? Sen buraya geç. Sen şöyle, sen şöyle. Sen de şöyle. Şununla yeşilleri, şununla da siyahı ama aman tanrım. Yapmadık. Bir daha oynayalım. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Bir de şöyle olsun. İlk önce kolayı. Şimdi de gazozu. Hihi, başardık. 6 saniye içinde yapmışız, evet. Yehehe diye gülüyor domuz. Yine aynı şeyler açık ya Rabbim. Azıcık taş getir ya. Sen şuraya geç. Sen şöyle, sen şöyle. Sen de boyla. İlk önce şunu açalım. Ana, hata yaptım. Böyle olacak. Hadi hadi. Oha. Çüş. Hadi yetiş oraya. Yetişemedi ya. O zaman şunu şuradan eleyelim. Şunu şu tarafa, şunu da şu tarafa alalım. Sen de şöyle geç. Oh. Ses olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle olsun. Allah'ım.
İnsanlara dünyada güzel yani olmak fazla.
Niye olmadı? Şöyle yapalım. Allah, yanlış yere yaptım. Ay kardeş sağ ol. Şöyle. Ya yine uçuyor bu. Ha, anladım. Şunu şuraya alırsak. Bu sefer sıkıntı çıkmayacak gibi duruyor. Şunu da şöyle. Evet. Uhu, ışık hızını da bitirdik. İnşallah sesim geliyordur. Gördüğünüz gibi. 9 dakika olmuş. Yine reklam çıktı. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.